Nam-gyu, ne bu halin?
Defol dedim pis ezik seni.
Seni bu hale düşüren bu mu? Beni sinirlendirme, atarım bak ha!
Minsu. Affet beni, affet beni, affet beni Minsucuğum. Bak ben o elindeki olmadan bir hiçim. Gerçekten. Çok özür dilerim.
Çok istiyorsan gidip al.
He?
Ne oldu, tırstın mı? Pis ezik seni.
Müthiş bir başlangıç.